Bu arada birazdan göreceğiniz dahil olmak üzere bu kanaldaki bütün gameplayleri her akşam Kick'te yaptığım yayınlarda beraber oynuyoruz. Siz de bize katılmak isterseniz hesabım açıklama kısmında bir ekranda yazıyor. Oradan gelebilirsiniz. Ufak bir reklamdan sonra iyi seyirler. İndirimli ve güvenilir VP arıyorsanız sizin için doğru adresi biliyorum. Yetkili satıcı olarak güvenli ve hızlı teslimat VP'nin yanında daha birçok oyunda da piyasanın en uygun fiyatlarından alışveriş yapabilmek için sistemi tamamen müşteri memnuniyeti üzerine kurulu olan Oyuncu.com'u rahatlıkla tercih edebilirsiniz. En uygun fiyatlardan VP ve diğer tüm oyunlar için link açıklama kısmında. Oyuncu.com'da size iyi seyirler diler. Bu adam çok inanılmaz bir adam ya.
Biraz korktum ya. Ben sana anladım ki.
Orada duruyorsunuz diyor ya dün de bize.
Öyle.
Benim beni nasıl vurdu?
<chuckles> Lan Emre.
Smoke içinde, smoke içinde, smoke içinde, smoke içinde, smoke içinde. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Kırsana mı?
Kör artık şuna.
<laughs> Kanka içeride solda.
Bir düşman kaldı.
Helal, ona boş ver, boş ver onu.
Kalsın burada, gel gidelim.
<laughs> Adamı duvarladım manyak.
Çözümlerle başa çıkış şeklim.
O duvar niye kırılmadı bir türlü?
Kanka uğraşıyor ya bayağı.
Çünkü hem kurarken sıktı, tam olamayınca bir daha devam
Kanka o duvara ikiniz de beklediniz, bence çıktı, iyi vurdunuz. Aynen öyle.
Ömer'in uğurluğu ne güzel.
Helal.
Klasik uğurluğuna bak Ömer'in.
Kimin ırlığı? Göstersene mi? Aa ne güzel lan harbi. Nasıl uçuyor? At bakayım
Bakayım.
Uzaylı.
hele bir, nasıl uçuyor? Aa klasik tutunmuyor lan, şey ipi yok arada. Çok iyiymiş lan harbi.
Hmm.
Ben hareketi bildi şimdi. Tut takılır asıl. Lan bu ne? Oğlum o slow'a atan kimse var ya harbi onun ben.
Oo, bu slow ne?
Harbiden reportlayın ya.
Süper atacağım değil mi? Adam atma slow atıyor. Ay can var mı?
Drop atlar var. Smoke geldi.
Büyük adamsın.
Ağaca.
Ne oluyor? Aa iki adam vurdu beni. Vandalımı aldı. Orada bir şey daha var.
Heaven'da mı?
Clove var. İkisi de aynı yerde aşağıda.
Bir düşman kaldı.
O ucu benim vandalı var, dikkat et.
Heaven'da öldü diğeri.
Helal.
Helal.
Kim işine bak ya.
Kaskımı geri ver.
Aa Q attım yanlışlıkla. Yeni mousepad. Yeni mousepad dediği açıklasana, yeni mousepad hangi ne aldığını.
Elif bacım fotoğrafını atıyorum hemen.
Ucube bir toplamı 10 santim olan toplamı bir mousepad aldı pembe.
Hemen ölür.
Üzerinde kedi resimleri falan var böyle.
Ya sen niye tüm spoiler'ı verdin?
Özür dilerim.
Hadi silah nerede?
Ha, aldım hemen tabii, bırakır mıyım onu?
De kaçırır mı?
Kuruyor oraya. Bana şey attı. Salak kendine geri yansıttı.
Düşman yerde.
Yakın.
Bir düşman kaldı.
Aha!
Ayakta kalan son oyuncu.
O da orada.
Iy. Kronometresi çok kötüymüş, hiç sevmedim. Ana tek kalmış. Çözecek ha.
Helal.
Adamı görmeye gerek yok. Fark ettin mi olayı? Ben şunu oynayayım.
Atıyorum ikinize de.
Lan yapamadım. Aa, iyi ki yapamamışım lan aslında. Jet orada hala. Helal. Ha gayret kanka, onu vuracaksın.
Tamam, mousepad sayesinde.
Sağ solda solda sallı. Helal helal.
Helal.
Her videosu çektirirken iyiydi.
<laughs> Doğru diyorsun. Aha. O kesin solda kaldı yine, biliyor musun?
Attın mı pembe pembe?
Yok yok, deşe sağda çocuk.
Ben diğeri Claw.
Kör atıyorum.
Onu bilmiyorum.
Kör attım.
Dedim ki sana hiç masamın videosunu attın mı?
Aha.
Pembiş her şey.
Ah!
Sana kalkanı kırdım.
Şey, bir ağaç var, bir backside tarafı var. Abi saydı Ali abi şey Arca şuraya girdim, kaldırdım beni, vurduk beraber.
Bir sonun kalkanı yine
Duvar atıp.
Öyle lan.
Aynen. Aha.
Yorumlarını merak ediyorum.
Kardeşim tartıyor ya oyunu, düşünüyor da.
Beklemediğimiz bir hareket oldu.
Ben yapacağım şimdi Arca.
Ah! Her şey seninle güzel.
Kapı. La kapıyı açtı vurdu direkt ya.
Aa, iki geliyor, iki geliyor. Atakan ban taktiği. Aha, işe yaradı bu sefer. Aha vallahi yaradı, işe yaradı bu sefer. İşte bu.
Burada biri var.
Kanka.
Ya hayır ya, 114 dedi şey Claw.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya oğlum o Clove neyi bekliyor ki orada yarım saattir?
Abartma ya, alt tarafı monitör, kulaklık, mouse, klavye. İkinci monitör verdin yani.
Bu arkadan geldi lan.
<laughs> Evi almışım.
Yok yok, buradan geldi. Kapıyı da kırdılar hatta. Beylink'e dikkat.
Bir tek masa benim.
Biri gitti.
47 ya.
Aa, ağaç var, ağaç var.
Düştü.
Ya şimdi şunu alıp ben bir gidebilir miyim? Alamadım, niye öyle oldu?
Spike aldım. Spike yerinde.
Ali'nin yeri çok iyi kanka şu an.
Ben de oraya geleceğim.
İkisi de city tarafı geliyor. B'de ikisi de şu an.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Koş yakala, koş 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 bela at.
Aa!
Helal.
Helal. Şöyle bir şey yapsak.
A-Link girdi. İkisi de orada 120.
Ölme, sakın ölme, sakın ölme.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama yani öyle bir şey yapıyorsun ki ne yapayım?
Çözüyor çözüyor.
Ha öyleli.
Diğeri de 127. Öyle.
Sağ ol enayi.
Bir de 90 cana düşünce can isteme benden bir daha.
Kanka o oncan önemli bu arada ya.
Nazar değdi diğer tur. Üf.
Can var mı? Can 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 can. İşte bu.
Sıkıyorsa durun yerinde.
Kötü durum bence.
Bir düşman kaldı.
Geldi o da burada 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 burada. O işte bu.
Helal.
Phantom.
A, sen kimsin ya?
Ah.
Ben sana niye attım bunu? Gel al.
Nasıl Phantom'ım?
Ha.
Gel gel ben
Ben aldım.
Aa, sen kimsin dedi ya bana.
attım gel. Hayır, hayır.
Sen kimsin dedi.
Seni şey sandım.
Oha.
Tamam olsun. Tamam ben midden lurkluyorum o zaman. Dur.
Tamam tamam, sen bir daha gelmiyorsun, tamam.
Lan yerde silah var. Yok son el galiba.
Ne silahım da var, ne yapacağım?
Organik şeysin. Organik enayiler.
Ben tutuyorum tutuyorum, koruyacağım seni. Vurursan gel.
Ben
Oğlum sen beni bu ultide vurabilir misin lan?
Hadi ultini bende kullan. Ayşe.
Helal.
Vurabilir misiniz lan siz beni bu ultide? Anladım kanka biraz.
O ne lan?
Bir düşman kaldı.
Oğlum Claw şeyde B-Link'te.
Ne oluyor kanka, kimse yok.
Kurmuyorum lan.
Öldü yine.
<laughs> Ne?
Kurmayacağım.
<laughs> Bunun infosu var mı bizde?
Double cross'un kanka sen de.
Buradaydı en son.
A'daki buradaydı ya. Hala orada, hala orada sağda.
Tamam, kesin buraya geldi, o kesin. Helal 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 helal.
Helal.
Abi yakın savunma, yakın savunma.
Direkt döndürüyorum ya.
Bas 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 bas, arkandayım bas.
Abi yavşak.
Gel. 105 Clove kafa yemiş ya. Zırh almış salak.
Ya beni kandırdı ya.
Aa işte öyle şerefsizlik yaparsan. Sorun o.
Sana bir daha güvenmeyeceğim.
Clove 105. Ucube değil mi? Zırh almış.
Kim o?
Bir tane drop var.
Kim o terbiyesiz harbi? İlk turdan kamucu be ya.
Clove. Clove.
Aha.
Öldüleri.
Ölmüyor.
Aa, görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz deyip ölüyor.
Kaç vurdun Clove'a?
Hiç.
Anlarını döndüremedim.
Bu Şerif çok güzel baksana.
C var.
C.
Denesene bir denesene.
10 onu.
Ya Ömer abi ya. Ömer.
Aynen.
Lan lan. Geride kaldı.
<chuckles> Aynen.
Tamam gel oynayalım, dönüşte bana ver geri.
Yeah.
Geliyor geliyor.
Öyle beni kandırmayacak.
Yardım et ya.
Lan versene şeyim şerifimi.
Öyle beni kandırmayacak.
Ya bana kim vuruyor ya?
İki tane main var.
Bekleyeyim de aklı başına gelsin.
Yakın var, geldi bir tane. Solda.
Kanka arkamıza geliyor lan bir tane. Bak benim kulaklarım asla yatmaz beni bak. Nerede mi? Lan ben hile miyim ne kulu, benim
Kalan son oyun.
50.
kulakları bir kessene ya kanka.
<clears throat> Abur cubur, abur cubur, oburlu
Anasının
Sen ne izliyorsun yayında?
Helal.
Ne?
Aa, benim yayın geriye gitmiş.
Sol yakına.
Benim bir klibimi izliyorsun sandım. Dalga geçiyorsun sandım.
Bir düşman kaldı.
Ne demek ya?
Spike'a smoke'um var.
<laughs> Koşa baksana.
Helal.
<laughs> Panik yapmış kardeşim benim. Koştura koştura geliyor bıçakla.
Elif hiç şey yedin mi? Kurabiyeli canga.
B boş.
Bu bir. Aa, kardeşi desteğe gelmeseydi belam vardı orada.
Kurabiyeli Canga. İşe bak.
Kurabiyeli cangı ne lan abi?
Yeni
Oo, A-Link kırdı.
bile. Beni aldı ya.
Eyvah. Yersin yersin, kolay rakip bu. Ah bir kere daha olsaydı.
Ana 120 yemiş ya.
Ha 80. Ömer abi.
Enti. Abi solda adam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kitleyi görmediniz mi?
80 80. Ah be.
Neyse.
Kardeşim adamın ismini gördün mü Arcu?
Başka ne biliyorum?
Aha.
Rollback biliyor musunuz rollback?
Bu bir.
Ha, o zaman.
Rollback. Ben comeback bilirim.
Gitmişler gitmişler.
Nasıl gitmişler? Gidemezler.
Kapı nereden açılıyor? Heh.
<laughs> Şimdi ben hemen yanlarındayım, rahatta kal.
Açıl diyorsun.
Gitmişler mi lan ayağa? Oğlum ne koştura koştura gitmiş, rahatsızlara bak.
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Adam korkmuştur lan.
Kaldı böyle şey gibi.
<laughs>
Mirketler kalıyor ya.
Teşekkürler.
Ömer Cem'e vurunca kaçıyordu ya.
Dört kişi karşısında.
O günü hatırlıyor musun Ömer?
Hangini?
Mirketleri.
Respect respect.
Tertemiz.
<laughs> Evet.
<laughs> Ya benden
Of, ben utandım yani.
Ya.
sesler gitti ya. <laughs> Of. Of ağlayacağım artık.
Sen hatırlıyor musun bunları?
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Duyamadım ki.
Mirketler cama vurunca kaçıyordu ya.
Ne yenge?
Şimdi eğlenme sırası bende. Spike yerleştirildi. Yerde kal.
Helal.
Lan iyi savunduk aslında biliyor musun?
En gitmez dediğim gitti biliyor musun?
Harbiden.
Görüş kısıtlanıyor. Bir düşman kaldı.
Kardeşim şunu bana bir verin.
Ömer Taşçı'yı.
Gerisine karışmayın. Adam arkanda arkanda arkanda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya Allah kahretsin verdik eli.
Helal.
Ya Atazzy sen niye şizofren gibi etrafı tarıyorsun?
Şaka şaka lan. <laughs>
Ne olduğunu şaşırdım. Adamı anlamadım nerede olduğunu.
<laughs>
Arkanda arkanda o yüzden tarıyordu arkanda ya.
Etrafı tarıyor ruh hastası. Hayır, gökyüzünü tarıyordu ben de.
Adam arkanda duruyor.
Ucuzcu.
Ha, dün şey, Lethal Company'yi biliyor musun sen Ayşen?
Kendi kendine konuş.
Var var bebe.
Geldim.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
O ne lan, nasıl vuruş?
Daha yoktu.
Oraya sıkın, orası şey olsun. Korksun, gelemesin.
Dolduruyorum.
Nereye smoke'la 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 smoke'la.
Nokta oğlum. Ya sen var ya kendini deli gibi yaptın amına.
C'ye girdi.
Abi C'ye girmiş ya.
Ati beni kopardın.
Sal, sal beni, sal beni. Al arka geldi. <laughs> Helal helal helal.
Hayır. <laughs> C boş.
A!
Ati beni karısı yaptı.
<laughs> Geçmiş olsun kardeşim.
Ay. Onu artık vur, o çok yaşadı.
Ultim hazır.
120 120 bu.
Sis atıyorum. Yük kalmadı.
Atakan abi.
Geçti.
Ayakta kalan son.
Kanka ya. Helal lan Ömer abi.
120 abi.
Aldım bu arada ya. O ezik TV'yi mi vereceksin?
Bitirdim bitirdim bir anda. Adam 200 FPS var. Senin 500 FPS'in var şu an.
Işınlayıcı hazır.
<laughs> Yavaştan gitti. Şu an susuyor musunuz? Benim sesler mi gitti?
Fazla uzaklaştım.
Yo.
Tutuyoruz.
Yok, tutuyorum.
Ha tamam. Ah lan.
A!
Aa, çok gaza
Son elde yaptığın
Yo.
gelmiştim lan.
hareketler kopardı beni.
Ne?
Benim mi?
Kanka ya.
Peugeot bir can bir can.
Abi ya şey 29 vurdum ona.
Yapmayın.
Nasıl olduysa.
Abi niye sattınız? Neyse ki Atazzy diye biri var da o takımda.
Ya
Şimdi baş.
Tamam beni nasıl
ben pis alamadım.
Şimdi baş. Gel geri kardeşim, gel geri hemen.
Spike C'de düştü.
Aa öldü lan.
Helal.
Bekle, bekle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ulan o şov yaptın ya.
Kanka uçacaktım ya.
Abi çocuk harbi şizofren ya.
Sen sona kaldın.
Spike yerleştirildi.
<laughs> Ben sana
Çekilin yolumdan.
74 ya. <chuckles> Çok iyi değil mi? Doğuştan nick'in var.
Kardeşim iki meftamız var.
O ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Çanakkale'ye döndük yine.
İki meftamız var.
Kanka 140 140.
A!
Dön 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 dön. Rotate rotate rotating rotating bro.
Yakındı bu arada çocuk, dikkat edin. Kübiledi çocuk. Gelir arkanız.
Nereye yakın? Yok yok, sıkıntı yok, gel.
Ya sallıyor.
Hayır lan çocuk buradaydı.
Bunu kurmanız lazım. Ben City'ye koşacağım direkt, ele alacağım.
Yok
Spike bende. Sis atıyorum.
Altta kalın, bitti oyun burada işte.
Kanka City'ye koşacağım deyince yukarı koşacaksın sandım.
Spike C'de düştü.
Sağ sağ.
Yakın mı lan adam?
Aynen.
Bir düşman kaldı.
Aha. Helal.
Ultim hazır.
O yüzden oraya kuruyordum. Oradan gittin sandım.
Main dikkat, muhtemelen main.
Kardeşim main'de ise dövdüm.
Kanka.
Gizlice bakmak yok.
One tap. He, one tap dedim, saati kattı ya.
<laughs>
O son bıçak neydi?
Kanka belki smoke'tan koşuyordur diye.
Yeni sesler gitti. Neyse böyle daha iyi ya.
Taraf değiştiriliyor.
<laughs> Neyse böyle daha iyi diyor ya.
Son sayı.
Benim kumarı kestiniz mi sağ üstte?
Şifacı indi.
Ay.
Helal sana.
Ama kumar değil ki bu. Atazzy aldıysa operatörü kumar olmaz.
Kanka. E bastığımda öldüm.
Teo ile Ömer'in bir hesabı var bu arada.
Evet. Lavuk bana kuruldu şu an.
Daha abi o sayede savunman lazım abi bir şekilde.
Smoke attım. Ama A'da girebilirler.
C'de ses yok. C'de ses yok. C'de ses yok.
Evet, A'da girebilirler.
Bekliyor bence smoke kesin smoke bekliyor.
Niye hemen döndük?
A'da kalkan açtı bir tanesi orada.
Kesin smoke bekliyor bu oya.
A, A!
Aynen A yürüyor, A yürüyor. 5-7 Jet içeride.
Yapma ya.
Buradalar.
Yenge yukarı dikkat et. Yakın olur.
Kuruyor, kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Meydanda dövelim.
Biliyorum orada olduğunu da işte. Neyse.
Görüş kısıtlanıyor.
Alırsınız orada ya.
Sis atıyorum.
Ağaçta var bir. Ağaç ses verdi bak. Smoke var.
Bir düşman kaldı.
Helal lan size.
Yaşıyor mu? Öldü mü? Ne oluyor lan? Aa ölmüş. Helal abi. Bir
Öldü
Savunucular kazandı.
30 bir 30 yapam.
abi öldü.
Eyvallah abi sağ ol info için. Bir 30 yapamadım ya.
Öldü.